Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir yaptım kendime. Bugün maden yapacağız. Ömer Efsane yanımda. Ömer Efsane. Kameraya bir şey söyle.
Tamam arkadaşlar, şimdi benim gitmem lazım. Ben de kendi kanalım var benim de, orada da videoyu indirmem lazım.
Dostum size bir mod söyleyeceğim. İzleyici diye. İzleyiciler ne yapıyoruz? Gidin maden bulma taktiği dostum. Böyle altı inin. Oha, bizim yakınlarımızda kale varmış. Benim haberim yok dostlarım bu kale. Durun dostlarım. Yukarıda bizim işimiz yok dostum. Bizim maden bulmamız lazım. Ha, burası. Burası kesin olur ya. Dostum burası iyi. Hatta şöyle bir ele... Dostum dilim dönmedi de elmas. Hayır. Hayır. Hayır dostum, her şeyimi kaybettim. Durun dostlarım, evimin yolunu biliyorum. Tek yerden evimin konumunu biliyordum. Evin konumunu bildiğim için sorun yok, sıkıntı yok. Nasıl oluyor? Tamam. <clears throat> Evimin konumu bu. E, T P boşluk yüz yirmi üç boşluk yüz yirmi üç boşluk altmış yedi. Evimin komutu budur arkadaşlar. Hemen çıkıyor dostlarım. Bakın dostlar, evimin konumu diye geçmiyorum. Evimin konumu burası dostlar. Hiçbir şeyim kalmadı diğer bölümdeki. Tek yerden yeni başlıyorum. Buradan kazalım onları. Kazmamız lazım dostum. Şu iki odunla bir, bir şeyler yapmam lazım. Sonra yani öldüğüm için çok üzgünüm ama öldüm maalesef. Tüm eşyalarımı da kaybettim. Öldüğüm için. Şöyle bir kazma yaptım, kılıç yaptım. Tamam dostlar. <clears throat> Biz böyle geldik, böyle geçtik. Şimdi Muhammed abimizi tanımıyoruz. Buradan böyle geçip böyle. Hemen şuraya koyalım. Biz de böyle koyalım. Bir tane. <clears throat> Tekrardan bir taş kazma yapıp maden yapacağım. Dostum şu bugün, bugün bu bölümümüzde madene kesinlikle ama kesinlikle inmem.
Dostum, kesin ama kesin. Ben buradan tabii ki de kazmayacağım. İzleyici modu zaten videonun başında gösterdim size. Bakın dostum, şimdi bu modda tek ya. Ee, etrafımıza bakalım. Evet dostlar. Biz bebeğe görmüştük. Tabii ki de burada uzaklaşmıştık. Bakın dostum, tam burası. Yavaş değil. Yavaş değil. İkisi modunda kesiyorum. İşte. O zaman hemen bir hayatta kalmaya geçeyim. Evet dostum. <clears throat> Düştüm. Burada demir varmış. Bir, bir demir kılıç, demir zırh. Dostlar. Alıyoruz demir kömürü. Dostum. Dört tane demir. Bir şeyler yakmak kömür. Bakın bunlar ışık var. Burada ışık var. Sonra da demir, demir, demir eşyalar yapmamız lazım. <clears throat> Hemen dostum çok iyi bir video olacak. Önce kömür bu demir falan bulamadım. Bulmam. Dostum herkesin olsa bunu kazmak istiyorum. Bir bölümde elmas bulmak zor dostlar. Göründüğü kadar yani kolay değil. Taş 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 taş. Dostum bugün galiba galiba elmas kazma yapacağım.
Bu bölümde elmas bulmak kolay değil. Hayır, biz tabii ki de bunları fırın için kazdık. Sonra üç tane. Bir, iki, üç. Şu elması kazmak istiyorum ben. Yaptık. Hemen burada sonra da hepsini koyalım diye. Tamam. O zaman ne kadar yeter bilmiyorum. Ama bu çalışma masasını normalde kendime özel çalışma masam var zaten. O zaman benim kazma yapmak için en az iki tane pişmesi lazım. Hayır dostum. Çok tamam. Bu da var zaten. Son bir tane daha pişirsek yeterli o zaman. Üç tane bile kazma yapıp kazacağız. Ver bakalım, ver asla. Dostum şimdi çekme masam lazım. Neyse. Dur ben ne yapacağım? Böyle de kazamam. Of ben beynim ya. Tahta bulmam lazım benim bir şekilde. Tahta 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 tahta. Tahta bulmam lazım. Tahtam da yok ki. Of. Dur dostum. Aslında ben şöyle yaptım. Olabilir ya. Allah yanlış oldu. Tam dostum şey açacağım şimdi. Hemen gündüz on, envanter on. Hızlı konumu açacağım. Göster. Dost, dostum bunun koordinatını almam lazım. Dostum yalnız lazımdı. altmış iki. altmış iki. altmış iki eksi otuz yedi. O da bu gidiyor. altmış yedi eksi otuz iki. Dostum alamıyorum. altmış iki eksi otuz iki.
Dur, burada yazması lazım. Hayır lan. Of of dostum, tahtam yok ya. Durun dostum. Ne yapabilirim, zamanım tükeniyor. Dostum çok hızlı olmam lazım, zamanım tükeniyor. Çabuk izleyici moda geç artık. Dostum. Tamamdır dostum. Hemen şuradan bir odun kazıyım. Hemen hayatta kalmaya geçmem lazım. Hemen hemen. Şu an bitiyor. Video süresi bitiyor dostum. Bitiyor ama editör onu izliyor zaten. Hoş geldin. Dostum ben yapmış oldum. Tam yanlış oldu, yanlış. Hemen izleyiciye geçmem lazım. Son altı yedi dakikam kaldı. Hemen ee, dostum oldu. <clears throat> Ve hayatta kalmaya geçtim ve bu video çok uzun oldu dostum. Bir abonenizi alırım sizin dostum. Bir de çeşme yaptım dostum. Benim hepsi şapşallığım yüzündendi. Kazma yaptım. Dostlarım yapacak bir şey yok. Ve, ve o heyecanla kazdım. Yes! Alayım şimdi. Birazdan videoyu kapatacağım dostum. Dostum. Hemen hemen kapatacağım dostum. Ee, evimize gidelim dostum. Hatta ben komutla gideyim. yüz yirmi üç T P yüz yirmi üç eksi. Bu komut benim evimin komutu. Tamamdır. Evimi oldu dostum. Çok izleyiciye geçtik. Hop hemen. Ha. Hayata geçtim dostum. Videomuz bitsin. Biraz. Yo bitsin. Ve bye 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 bye.